Visual Basic 3. dersimizde devam ediyoruz. Bu dersin konusunda bazı hiyerarşilere bakacağız. Birkaç komut daha, yeni komut öğreneceğiz. O zaman hiyerarşilerle başlayalım. Örneğin sub test diyoruz. Kopyalıyoruz onu. End sub olarak geliyor. Biz mesela Excel'de olmadığımızı ya da başka bir programda olduğunu düşünürsek ve Excel'e geçeceğimizi düşünürsek o zaman önce uygulamanın ismini yazacağız. Örneğin Excel nokta. Buradan Application uygulamasını seçeceğiz. Sonra nokta. Nereye gidiyoruz? Excel'in hangi açık olan dosyasına ya da defterine gideceğiz. Şu an burada bir tanesi açık var. Bir tane kitap 1 diye bir şey var. O açık. O zaman worksheet diye yazacağız buraya. Parantez içerisinde kitap 1 olarak yazacağız. Tırnağımızı kapatıyoruz. Tekrar noktamızı koyuyoruz. Kitap 1'de hangi sheet'e gideceğiz? Bir de onu yazmamız gerekiyor. Şurayı yanlış yazdık. Workbooks olacak burası. Şurası Worksheets olacak. Orada da nokta içerisinde sayfa 1'e gidiyoruz. Yani şuraya gideceğiz. Bir çift tırnağı kapatıyoruz. Peki sayfa 1'de kadar gittik. Orada ne yapacağız? Mesela range komutunu daha önce görmüştük. Range komutuyla tırnak içerisinde B5'ten B10 hücresine kadar eşittir 100 değerini atacağız. Şimdi onu küçültelim. Bakalım çalıştırabiliyor muyuz? Bastık. Gördüğünüz gibi B5'ten B10'a kadar, şuradaki B5'ten B10'a kadar 100 diye yazdık. Buradaki hiyerarşi nasıl oldu? Hemen söyleyelim. Önce programın ismini yazdık burada. Yani mahalleyi yazdık. Şurayı cadde olarak kabul edebilirsiniz. Mahalle, cadde. Burası sokak. Bu da sizin daire numaranız. Bu şekilde aklınızda tutabilirsiniz bunu. Şimdi devam edelim.
Şunu tekrar küçültelim. Biz şu an zaten Excel içerisinden Visual Basic açtığımız için öncelikle şunu silebiliriz aslında. Buna bir gerek yok çünkü biz Excel'den başka bir şey çalıştırmıyoruz şu an. Dolayısıyla bunu silebiliriz. Hatta denemesini yapalım. Şuraya diyelim ki bu sefer C10'dan C5'ten C10'a 100 yazsın. Bakalım deneyelim yazacak mı? Gördüğünüz gibi yazdı. Peki şöyle bir şey daha yapalım. Zaten tek bir açık kitap var. O zaman şurayı da silelim. Zaten Excel için açık olduğu için böyle bir şey. Hadi bunu da A5'ten A10'a yazsın. Sol tarafa bakın şimdi. Gördüğünüz gibi onu da yazdırdık. Peki şunu şöyle kullanabiliriz sanki. Sheet sayfa 1 desek D5'ten D10'a 100 yazalım desek. Bu sefer de şuraya yazacak mı bakalım. Run dedik. Evet, bahsettiğimiz yere yazdı. Gördüğünüz gibi. Sheets olarak da kullanabiliyoruz bunu. Hatta şurada görüyorsunuz sayfa 1, 2, 3 diye yazıyor. Bunu şöyle yapalım, deneyelim. Sayfa 2 diyelim. Sheet sayfa 2 range D5'ten D10'a ikinci sayfaya bakalım yazacak mı? Run dedik. İkinci sayfaya geçtik. Evet, D5'ten D10'a kadar bunları da yazdırmış olduk. Yeri gelmişken söyleyelim. Şöyle bir şey de yapıyor aslında Excel ya da Visual Basic. Mesela şurada sheet 3 dersek, yani 1, 2, 3. sheet dersek sayfa 3'e de bunu yazdıracak. Bastık. Gördüğünüz gibi 3. sheet'te aynı yere yüzleri yazdırdı. Tek bir sorun var. Kullanıcılar eğer bu şekilde kullanırsanız kullanıcılar gidip şuradaki sayfa sıralamalarını değiştirmemesi gerekiyor. Onun için de artık programı yazdıktan sonra bu sayfaları kilitlerseniz bu iş olabilir. Peki onun haricinde ilk derste gördüğünüz gibi ne vardı? Şöyle bir şey yazıyorduk. Mesela sayfa 3 nokta range E5'ten E10'a 100 diye yazabiliriz. Bu en garanti yol. Yani kullanıcılar şurayı değiştirse bile en garanti yolla siz bunu bu şekilde düzenleyebilirsiniz. Bir de şöyle bir şey deneyelim. Kontrol ne diyelim. Bakın şimdi ne oldu? Kitap 1 şurada ikinci Excel kitap 2'si geldi. Şöyle de bir şey yapabiliriz. Biz şu an neredeyiz? Ekranın biraz dışarısında kalmış bu Excel. Hemen çekelim aşağıya kadar. Şöyle biraz aşağı indirirsek.
Biz şu an kitap 2'deyiz. Şöyle kitap 1 olarak yapalım. Bunu da kitap 2 yapalım. Şimdi dönelim Excel'e, Visual Basic'e. Visual Basic'te şöyle bir hareket yapacağız. Döneceğiz, diyeceğiz ki buraya Workbooks, yani mahalleyi veriyoruz. Neydi? Biz şu an kitap 2'deyiz. Kitap 1'e geçelim o zaman. Kitap 1. Hatta yukarıdakilerle aynı yazalım. Kitap 1, tırnak parantezini kapat. Nokta. Buradan activate dedikten sonra bakın şimdi şunu silelim. Ya da silmeyelim. Şurada kalsın. Tek tırnakla. Şimdi bakın kitap 2'den kitap 1'e geçecek. Basıyorum. Gördüğünüz gibi kitap 1'e geçti. Şimdi buraya kitap 2 diyorum. Kitap 1'deyim. Bastım. Run dedim. Kitap 2'ye geçti. Bir de şöyle bir şey yapalım. Şu an kitap 1 ikinci sheet'teyiz. Kitap 2 Worksheets parantezi aç. İkinci kitabın sayfa 3'üne geçelim. Nokta activate dedim. Bakın kitap 1 sayfa 2'deyiz. Bastık. Kitap 2 sayfa 3'e geçtik. Bu şekilde de çalıştırabiliriz. Şimdi başka komutlar da deneyelim. Bu arada kitap 2'yi kapattım. Şu an kitap 1 var. Şunları siliyorum. Mesela şurada neresiymiş burası? D5'ten D10 mu? D10'a kadar olan kısmımız bu sefer silelim. Range parantezi aç, tırnak içerisinde. Orası kaç? D5 D10 çift tırnağı kapat, parantezi kapat, nokta. Ne diyoruz? Clear contents diyoruz. Bakalım doğru mu yazdık? Bir yerde eksik yazdık. Demek ki sayfa 1'i sildi herhalde. Evet, sayfa 1'i sildi. Şurada şey yapabiliriz. Örneğin şuraya C5, C10 dersek şimdi şurayı sildireceğiz. Gördüğünüz gibi orası silindi. Peki sayfa 2'dekini sildirelim. O zaman şuranın başına şey yazıyorum.
Sayfa 2 nokta range C5'ten C5 değil tabi burası D5'ten D10'a diyorum. Sayfa 2'deyim. Sayfa 2.2 dedim. Bakalım yaptırabiliyor muyuz? Gördüğünüz gibi bastık, oldu. Diğer bir komuta geçelim. Diğer komuta da geçelim. Ne yapalım? Mesela şu arkadaşları E kolonuna kopyalayalım. Bunu da yine şöyle yapacağız. Yine range ile yapacağız. Hatta sayfa 1 nokta range diyelim ki B5 B10'a kadar şurayı sileceğiz. Bunun yerine tabii bize gösterecek mi? Bakalım. Gösteriyor tabii ki de. Copy diyelim. Destination dedi sordu. Destination'da yazalım. Bize bunları hatırlatıyor. 2 nokta eşittir. Sonra nereye? Range ile nereye geçiyoruz? E kolonundan E3'ten başlayalım hatta bu sefer. E3'ten E8'e şöyle bakalım, deneyelim. Gördüğünüz gibi B kolonunu E kolonuna kopyalamış olduk. Peki bir de bunun fontunu değiştirelim. Onu da şöyle yapacağız yine. Range parantezi açalım. Neredeyiz? E3'ten E8'e parantezi kapat nokta font nokta bold diyelim. Evet. Program hata vermekte haklı. Çünkü ben eksik yazdım. Buna eşittir true dememiz gerekiyor. Şimdi deneyelim. Gördüğünüz gibi hepsini koyu olarak yazdık. Peki şöyle bir şey var mı acaba? Deneyelim bakalım. İtalik diye bir şey var mı? Şunu bir silelim. Font nokta deyince çıkıyor zaten. Var. İtalik eşittir true diyelim. Deneyelim bakalım. Evet. Buradaki rakamları italik olarak yazdı.
Bunun haricinde sayfa ekleme ve sayfa silme komutları var. Örneğin Workbooks, pardon, Workbooks diyorum. Workbooks değil tabii ki, sayfa ekleyeceğiz. Worksheets nokta add dediğimizde buraya bir sayfa ekleyecek. Gördüğünüz gibi sayfa 4 geldi. Bastık, sayfa 5 geldi. Peki delete dediğimizde ama şuraya da şey yazmamız lazım, değil mi? Sayfanın ismini yazmamız lazım. En son biz ne açtık? Sayfa 5 açtık. Şöyle deneyelim bakalım. Sil dedik. Sayfa 5'i sildi. Peki sayfa 4'ü de silelim. Sil dedik. Sayfa 4'ü de sildi. Bu silme işlemi yalnız geri alınamıyor. Bilginiz olsun. Bir de Excel sayfası kitapçığının dosyasının daha doğrusu save'leme işi var. O da şöyle. This workbook nokta save derseniz save'ler, save as derseniz de dosya yolu verirsiniz. Ya da işte save copy as derseniz de bir kopyasını verir her zamanki gibi. Ben şu an burada bu dosyayı save'lemiyorum tabii ki de. Bu videodan bu kadar. Visual Basic derslerine bir sonraki videoda devam edeceğiz. Herkese kolay gelsin.